Merhabalar, merhabalar.
Merhaba merhaba kardeş.
Videoya hoş geldiniz. Yeni bir videoda yeniden buluştuk arkadaşlar. Bugün videoda size free vektör sitelerini anlatacağım. Daha doğrusu bu siteleri tanıtacağım. Çünkü lazım oluyor. İşte vektör herhangi bir objeyi vesaire almak istediğimizde bazen bulamayabiliyoruz. beş adet site anlatacağım. Bu siteler benim de kullanmış olduğum siteler. İşinize yarayacağını düşünüyorum. Sitelere geçmeden önce burası benim Instagram sayfam. Burada yapmış olduğum işleri paylaşıyorum. Takip ederseniz yapmış olduğum işleri siz de takip edebilirsiniz. Yapmış olduğum işlerden haberdar olup ilham alabilirsiniz. Teşekkür ediyorum ve İlk sitemize geçiyorum. Tasarım işleriyle genellikle ilgilenen kişilerin de bilmiş olacağı gibi Freepick sitesi bize çokça kolaylık sağlıyor. Görmüş olduğunuz gibi benim de burada üyeliğim var açıkçası. Sürekli olarak burayı kullanırım. Eğer burada herhangi bir şey bulamazsam diğer alternatiflere yönelirim. Çok fazla ağı olan, çok fazla kullanıcısı olan bir site ve birçok aradığınız şeyi, mesela kar diyelim, vektörel olarak buradan da seçerek bulabilirsiniz. Mesela bakın, vektörel olarak arabayla ilgili logolar var. Ondan sonra çizimler var. Birçok şeye ulaşabilirsiniz. Sadece vektör değil bu arada, Freepick üzerinden fotoğraf, P S D ve ikonlara dahi ulaşabiliyorsunuz. Burada free ve premium seçenekleri de var. Premium seçenekleri ücretli seçenekler. Buradan renk vesaire gibi her şeyin seçimini yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Gayet kullanışlı bir site ve ben sürekli olarak bunları kullanıyorum. İkinci sitemize geçelim. Vexels. Bu siteyi de çok fazla kullanmıyorum ama diğer vektör sitelerine oranla bu sitede gerçekten çok iyi bir site. İçerisinde çok fazla diğer sitelere oranla değişik farklı çizimler bulabiliyorsunuz. Burada da seçimlerinizi al değil vectors yaptığınız zaman vektörel olarak yapılmış çizimler karşınıza çıkmaya başlıyor. Veyahut da burada mesela logo seçeneği varmış. Logo seçeneğinde seçtiğiniz zaman arabayla ilgili logoya dair seçenekler karşınıza çıkmaya başlıyor. Diğer sitemize geçelim. Vecteezy. İkinci olarak açıkçası en çok kullandığım sitelerden birisi diyebilirim Vecteezy. Freepick sitesini kullanmıyorsam veya o sitede bir şey bulamıyorsam kesinlikle ikinci adresim Vecteezy olur. Çünkü hem tasarımsal olarak hoşuma giden bir site hem de birçok tasarımı burada da bulabildiğimi düşünüyorum. Çünkü buranın da gerçekten geniş bir ağı var ve birçok aradığım şeyi de bulabiliyorum. Mesela kitap diyelim, bakalım. Burada mesela en yenilerine bakalım. Newest dediğimizde en yeni. Burada free lisans dediğiniz zaman ücretsiz olanlar karşınıza gelir. Bu şekilde mesela burada kitapla alakalı vektörel çizimler mevcut. Buradan diğer sitemize geçelim. Vector Stock. Bu, bu site Free Vectors'e tıklarsınız, buradan free yani ücretsiz olanları karşınıza sergiler. Buradan aramanızı yaparsınız. Ne arayalım mesela? İnek arayalım bir tane. Evet, ineğe dair şu şekilde mesela logo çalışmaları, çizimler vesaire gibi şeyler karşımıza çıkmaya başladı. Bu sitede Diğer sitelerden e, farkı açıkçası daha böyle geri kalmış bir site ama farklı çizimler bulmak istiyorsanız birçok vektör sitesine göz atmanız gerekiyor. Çünkü mesela burada ne demiş? Cat cow demiş. Cow horn, corn, cow shadow, gölge şeklinde falan filan, çok o kadar bilmiyorum. Yazdırma demiş, desen demiş. Mesela birçok farklı şeyi burada birçok farklı şeyi bulabilirsiniz. Mesela ben Freepik ve Vecteezy'de bir şeyi bulamadım. Veyahut da buldum ama istediğim şeyi elde edemedim. Daha farklı bir tasarıma ihtiyacım var. Her tasarımcı aynı yere yükleme yapmıyor arkadaşlar. Bu yüzden de aynı yerlere bakarsanız aynı çalışmaları veya bir benzerlerini göreceksiniz. Farklı sitelerden araştırma yaptığınız takdirde daha farklı, daha yaratıcı ve sizin işinize yarayacak projeleri görebilirsiniz. Diğer sitemize geçelim. Burası mesela bakın burada da araba seçeneğini aratmıştım. Free Vector dediğimiz bir site. Burada vektör üzerine birçok siteden Freepik ve Vecteezy'den sonra belki de daha fazla içerik bulabileceğiniz tek site olabilir. Mesela Cat Cat dedik. Buradakilerin hepsi ücretsiz. Yani sitenin adından da anlaş- anlayabileceğiniz gibi Free Vector sitesi zaten. Her şey ücretsiz bir şekilde. Bunlara ek olarak bonus olarak verebileceğim site ise Adobe Stock sitesi. Ee, indirme yapmak için falan ücret talep edebiliyor arkadaşlar. Ben bu siteyi kullanmadım ama kullanan e, arkadaşlarım var. Siz de buradan mesela bir şeyler indirip kullanabilirsiniz. Tabii ki bunları satın almanız gerekiyor arkadaşlar. Ücretli bir site. Buradan birçok kaliteli içeriğe de ulaşabilirsiniz. Bugünkü videomuz bu şekilde. Vektör sitelerini size tanıtayım ve böyle kısa bir video olsun istedim. Hızlıca işinize yarayabilecek konu olsun istedim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız o beğeniler, bir şeyler, videolar, videolar yükselir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.